Akciğer filminin anatomik yapısına bakacağız. Akciğer filmlerine baktığımız zaman e, en önemli akciğer filmlerin bu üst kısımlarının, tepe kısımlarının kesilmemesi gerekiyor. Alt diyafram kısımlarının kesilmemesi gerekiyor. Akciğerin üst kısmı şu bulunan bölge siyah beyaz görünüyor. Bu kısımlara apex diyoruz. Apex tepe uç anlamında geliyor. Bu tepe uç anlamına geldiği için genelde tüberküloz e, hücreleri burada toplanıyor. Bu yüzden buranın kesilmemesi gerekiyor. İyi bir akciğer filmi nasıl görebiliriz? İyi bir akciğer filmi olup olmadığını şöyle anlayabiliriz. Özellikle torakal bir, torakal iki, torakal üç, torakal dörde kadar bu vertebrayı saydıktan sonra buradaki vertebraları saymamamız gerekiyor. Buranın düz olması. Bu eğer o şekilde iyi bir akciğer dozuna eşit görünür. Peki bu niye öyle olur? Burada sternum olduğu için zaten kemikler X ışını kemiklerden geçemediği için o kemik bölgeler beyaz görünür. Buraya baktığımız zaman, şuraya baktığımız zaman şu yuvarlak topuz kısım arcus aorta, yani aortanın döndüğü bir alan. Şurada bizim akciğer e, filminin içinde yer alan kalbimizindir. Bu kalp kontürünü tamamen gösterir. Burası diyaframatik sinüsler. Buralar önemlidir. Bazı hastalıklarda özellikle görülüyor. Ee, buraya baktığımız zaman şu üst kısımda şu iki tane yana ayrılan kısım e, klavikulalar. Şu beyaz çizgiler böyle bu şekilde saranlar interkostalardır. on iki tane kostamız var. on iki tane kostanın on bir on ikinci kostaların uçları serbesttir. Ee, diğerleri sternuma bağlıdır. Sternum kısmına bağlıdır. Şu kısımda özellikle mide fundusu görülür. Yani e, midenin üst cebindeki bulunan gaz bulunur. E, genel olarak akciğere baktığımız zaman da şuradaki torakal vertebralar işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki tane şimdi koyulaştırdık. Akciğer koyu oldu. E, işte dijital röntgenin bir avantajı doz üzerinde oynayabiliyoruz. on iki tane de e, torakal vertebra bulunuyor koyulaştırdığımız zaman. Akciğer filminin mesafesini yüz elli metre mesafede çekilir. Ee, eğer biz tele e, radyoloji çekeceksek, eğer tele akciğer filmi çekeceksek bu mesafe film foküs mesafesi yüz seksen santimdir. Bu kalp e, konturunun tam boyutunun çıkması için özellikle kardiyomegali, yani kalp büyümesi olan hastalarının kalp çeperlerini görmek için şu e, diyaframatik sinüslerin e, bir ölçü olarak genelde şöyle bir ölçü sistemi kullanırlar hekimler. Ee, işte şuraya baktığımız zaman skapulalarda görünüyor. Omuz eklemleri dışarı, dışarıda kalmış. Servikal yediyi de burada görebiliyoruz. Ee, akciğer filmi ne baktığımız zaman bilmemiz gereken apexler, ondan sonra akciğer dokusu. Akciğere baktığımız zaman beş lobdan oluşuyor. üç lob sağ taraftan, iki lob sol tarafta bulunuyor. Ee, interkostaları biliyoruz. on, on tanesi yapışık. Ee, Arcus aorta, diafragmatik sinüsler, burada da fundus, e, mide cebini bulsak yeterlidir. E, akciğer filmi olarak, e, anatomik olarak bu şekilde bilmemiz yeterlidir. İşte hiluslar, hilullar, e, buralarda da onu da anlatayım. O zaman trakeadan e, akciğerler ikiye ayrılır, e, soluk borusu. Buralarda bronşlar, bronşçuklar olarak da karşımıza çıkar.